Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Onu daha evvel dediydi. Gene mi söyledi? Ha yok, ondan haberim yok. Son durumda haberim yok. Şimdi demin saydım ya bir algoritma diye. Cumhur İttifakı'nın ortakları arasında da böyle bir algoritma var. Şimdi bu eve davet kısmını artık üzerinde konuşmak istemiyorum. Onu çok ayıp buluyorum. Yani Türk siyasetinde olmayan bir tavır bu. Bunu son derece çirkin ve ayıp buluyorum. Bunu koyduk bir kenara. HDP'nin kapatılmasına ilişkin tavır, bu söylediğiniz açıklama gene Sayın Erdoğan'a yönelik bir açıklama. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit. Yani ben Yargıtay'a söylüyorum, Sayın Erdoğan sen bunu duy. Yani ortakların genel olarak basın yayın yoluyla ve dolaylı bir görüşme sistemleri var. Yani Sayın Erdoğan'a kolaylıklar diliyorum bu hususta.
Sayın Genel Başkan, efendim, Cumhurbaşkanı AK Parti Genel Başkanı kimliğiyle bir takım siyasi temaslara başladı. Bugün de bir partinin genel başkanıyla görüşecek. Bunu Büyük Birlik Partisi ile, işte daha öncesi Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesiyle görüştü.
Bugün kimle? Zaten beraberler onlar. Evet.
Onun öncesinde DSP Genel Başkanı ile görüştü. Bunu nasıl yorumluyorsunuz siyaseten? Siz de benzer bir görüşme talebinde bulunsa nasıl yorumluyorsunuz?
Ben 2023 veya daha önce yapılacak bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Erdoğan'ın seçilemeyeceğini gördüğünü görüyorum. Bu turdan anladığım o. Benim öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim siyasi partimiz ben ve arkadaşlarıma mansıp elde etmek üzere, makam elde etmek üzere kurulmuş bir siyasi parti değil. Birincisi bu. İkincisi 2017'de bu partili Cumhurbaşkanlığı referandumuna çok sert çalışmış bir insanlar topluluğu. Yani biz bu işe itiraz etmiştik ve haklı çıktık. Üçüncüsü, eğer bir sandalye, mansıp, makam derdinde olan bir şahıs olmuş olsaydım ben, kendi adıma konuşayım. Zaten 2015 7 Haziran seçimleri sonrası şahsıma teklif edilen Başbakan yardımcılığı görevini reddetmez, kabul ederdim. Nitekim kabul eden arkadaşlar oldu. Şimdi bütün bunları bir bütün olarak topladığımızda benim Sayın Erdoğan'a bir teklifim var. Memleket masası teklifi.
Bayram öncesinde gene bu FETÖ'cülük, darbecilik vesaireciliğin konuşulduğu bir dönemdi. Aynı zamanda Suriye'de işler kötüydü, ekonomi kötüydü ve Libya'da işler kötüydü. Bütün bunlar olurken sen FETÖ'cü, sen darbeci üzerinde yapılan konuşmanın Türkiye'ye zarar getirdiğini söyleyip Sayın Erdoğan'a kendine ilk defa bir cumhurbaşkanı aynı zamanda o görevin sahibi olarak hem kendi Cumhur İttifakı bileşenlerini hem de muhalefetin mensuplarını, siyasi partilerin liderlerini ister tek tek ister grup olarak davet et ve dış politikaya ilişkin, ekonomiye ilişkin onları dinle demiştim. Hala bu sözümün arkasındayım. Bizim hiçbir zaman hiçbir siyasi partiyle gizli saklı ilişkilerimiz olamaz. Tekrar söylüyorum. Ne AK Parti ile ne bir CHP ile ne de bir başka siyasi partiyle gizli saklı kapı arkasında, merdiven altında görüşmelerimiz, irtibatlarımız olamaz, olmadı bugünden sonra. Bundan sonra da olmayacak. Dolayısıyla burada devam ediyorum ben bu görüşte ama Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere hepimizin davet edildiği bir masadan bahsediyorum. Yani geçmişte başbakanlar, mesela rahmetli Demirel başbakanken Avrupa Birliği ile ilgili, yurt dışı ile ilgili görüşmelere gittiği zaman ölçüsüz, hesapsız taleplerde bulunmasının önüne geçmek için rahmetli Erbakan Hoca ile rahmetli Başbuğ ile konuşurmuş. Yani beyanat vermelerini istermiş ki benim elim çok da rahat değil demek için. Yani bunun için bile lazım. Türkiye'nin dış politikası için bile lazım. Dün Sayın Putin'in Ermenistan Başbakanı'yla, Paşinyan'la Azerbaycan Başkanı, Devlet Başkanı Sayın Haydar Aliyev'in yan yana oturup kendisi ita amiri gibi karşısında oturması için bile konuşulması lazım. Tabii bitti. Çok teşekkür ederim. Tamam. Bir telefon değil. Bakın onu yani hemen hemen hemen. Ay şimdi devamlı bir komplo üzerinden gidiyor. Ben çok açık bir insanım. Şimdi birinci turda muhalif seçmenin öyle bir ruh hali oldu ki birinci turda alıyoruz ve bu hanım aday olmaya devam ettiği takdirde de bu birinci turu zora sokuyor inancı oluştu. Beni Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya bir başka yerden insanlar aramadı. Yani Yöneticiler aramadı. Yanlış anlaşılmasın. Ama beni sokaktan, benim telefonum çok yaygın bir telefondu. İnsanlar aradılar. Ama nasıl insanlar? Yani çeşitli siyasi partilere oy verip ama bu defa bu partili Cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulmak isteyen, aklı başında kanaat önderi konumunda bir kişi de değil. Epey insan aradı son 15 gün kala. Dediler ki Meral Hanım istifa et, birinci turda alıyoruz. Ben de kendilerine böyle bunun böyle olmayacağını anlatmaya çalıştım. Yani orada benim bu kadın gazetecilere anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Gerçeklik duygusunu kaybedersek eğer sonuç alamayız. Yani o gün öyle bir heyecan yaşandı ki birinci turu alıyoruz. Sonra anlamayınca doğal olarak fatura kime çıktı? Sayın İnce ve bana çıktı. Niye gittiniz, gidip şeyle dövüşmediniz, YSK ile dövüşmediniz diye. Ben onu izah etmek amaçlıydı. Sonuç itibariyle gerçeklik duygusunu kaybetmeden 31 Mart umudunu kaybetmiş muhalif seçmenin başarma duygusunu yeniden tahkim etti, umudunu tahkim etti. Bu iki farkı anlatmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum.
Üniversitesi'nde bir rektör ataması gerçekleşti Melih Bulu. Öğrencilerin protestosu vardı, engellendi. Bütün üniversitelerde de, İstanbul Üniversitesi, İTÜ gibi üniversitelerde de engelleniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu atamayı?
Valla ben başından beri bu işe şöyle söyledim. Benim hem yeğenim hem eşim Boğaziçi Üniversitesi mezunudur. Biri 80 öncesinde okudu, birisi de 80'den sonra okudu. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin ilginçtir. 80 öncesinde eşim okudu. Orada yani insanların birbiriyle dövüşmediği, bir talebelerin birbirine dövüşmediği, öğrencileri de hocaların ayırmadığı bir düzen vardı. Yani bu solcu, bu ülkücü diye ayrılmadan öğrenciler de birbirleriyle dövüşmezdi. Forumlar yapılır, bilmem ne yapar. Ben de Edebiyat Fakültesinde okuyordum o zaman, şoka girerdim ya bu nasıl bir okul diye. Sonra yeğenim okudu 80 sonrasında, tam başörtüsü kavgasının olduğu dönemdi yasaklara dair. İşte benim İçişleri Bakanı ve sonradanki mücadele dönemimde ablamın kızı Boğaziçi'nde okudu. O zaman da başörtülü kızların yanında saf tuttu o öğrenciler, hocalar. Yani fikirlerinizi paylaşmasanız bile böyle bir bakış açısı olan bir okuldu Boğaziçi Üniversitesi. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin böyle bir geleneği var. Geleneği olan okullar vardır bu ülkede. Bu geleneğin içinden gene iktidara yakın olabilir. İlle de yani başka türlü yapamıyorlar madem. Ya kardeşim orada hiç hoca yok mu?
Yani orada bulunan köklü, Boğaziçi'li hocalardan bir kişiyi atayamaz mısınız? Orada insan yok mu? Şimdi bunların tamamı ben istersem olur tavrıdır. İnsanların diş sinirine basma tavrıdır. Ben en çok üzüldüğüm konu da şu, yazıktır. Yani o Sayın Melih Bulu'ydu değil mi ismi? Bu arkadaşın, ya ben onun yerinde olsam affımı isterdim. Yani bu kadar yani istenmiyorsun kardeşim durumunda o öğrencileri nasıl yönetir, o hocaları nasıl yönetir? Yani bu gerilime, bu gerginliğe ve bu çirkinliğe müsaade etmezdim. Yani eğer şeyseniz bir gerçekten bilim insanıysanız. Bütün bunlar baştan aşağı yanlış. Siz sonuçları soruyorsunuz. Var ya Sayın Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon sebep, faiz sonuç. İşte aynısı. Biz de diyorduk ki damat sebep, kayınpeder sonuç.
Terör suçlaması oldu öğrenciler için.
Kayınpeder sebep, sonuç.
Damat nerede damat?
Damat sonuç.